Merhaba çocuklar. Hiper Matematik'in yeni nesil sorularını çözmeye devam ediyoruz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdaki tabloda İstanbul'un bazı semtlerine göç eden ve bu semtlerden göç eden insan sayısı ile bu semtlerdeki doğan ve vefat eden insan sayıları gösterilmiştir. Buna göre nüfusu en çok artan semt hangisidir demiş. Tabloyu incelediğimizde 4 tane semtimiz var. A, B, C, D semtleri. Burada da bu semte göç edenler, bu semtten başka yerlere göç edenler, doğan insan sayıları ve vefat eden insan sayıları verilmiş. Tablomuzu anladıktan sonra A şehriyle, A semtiyle başlıyoruz. Bakın çocuklar, bu semte göç edenler semtin nüfusunu artırır. Bu semtten göç edenler, yani bu semtten başka yerlere göç edenler semtin, şöyle bu arttırır demiştik. Başka semte göç edenler semtin nüfusunu azaltır. Doğan insan sayısı semtin nüfusunu artırır. Doğan insan sayısı 3200 ise nüfus 3200 tane artmış demektir. Vefat eden insan sayısı nüfusu eksiltir, azaltır yani. Biz şimdi A semtinde nüfus artmış mı azalmış mı onu anlamak için nüfusu artıran, yani bu semte göç edenlerle doğan insan sayılarını toplayacağız. Sonra nüfusu azaltan bu semtten göç edenlerle vefat eden insan sayılarını toplayıp aradaki farka bakacağız. Nüfus artmış mı azalmış mı? Evet. Şimdi bakın, 1600 ile bu semte göç edenler ile doğan insan sayısını 3200'ü topluyorum. 4800 artış olmuş nüfusta. Bu semte göç edenlerle doğan insan sayısı 4800 artışı gerçekleştirmiş bu semtin nüfusunda. Ama bu semtten göç edenler 5400 kişi ve vefat edenler 2000 kişi. Bunları topladığımızda nüfusun 7400 kişisini azaltmış. Yani vefat edenlerle bu semtten göç edenler nüfusta 7400 kişilik bir azalmaya sebep olmuş. Bakın çocuklar, 4800 artış olmuştu. 7400 azalma oldu. Aradaki fark 7400 azalma daha çok değil mi? Nüfus azaldı. Peki kaç kişi azaldı? 7400'den, burada çıkaralım, 7400'den 4800'ü çıkarırsak Evet, 2600 kişi azaldı. A semtindeki nüfus 2600 kişi azaldı. Şuraya yazalım. 2600 azalma oldu nüfusta. B semtine gelelim. Bakın yine aynı şekilde B semtinde de bu semte göç edenler nüfusu artıracak. Bu semtten başka yere göç edenler azaltacak. Doğanlar artıracak. Vefat edenler nüfusu azaltacak. Yine aynı şekilde aradaki farkı bulalım. B semtindeki durumu görelim. Evet, bu semte göç eden 4200 kişi ile doğan 5800 kişiyi topluyoruz. 5800 kişi, evet. 10.000 artış oldu nüfusta. Bu semte gelenlerle doğanlar nüfusun 10.000 artmasına sebep oldu. Peki bu semtten göç edenler 4800 kişi ile vefat eden 3400 kişi nüfusun azalmasına sebep olacak. 0, 0, 12 elde var 1, 7, 8. 8200 kişi azaldı. 10.000 artış, 8200 azalış oldu nüfusta. Bakalım, tabii ki artış çok olduğu için B semtinin nüfusu arttı. Ama kaç kişi arttı? 10.000'den 8200'ü çıkarırsak 0, 0, 8, 1. 1800 kişi artış oldu. B semtinde 1800 artış oldu nüfusta. C semtine bakalım. Evet. Bu semte göç eden 5000 kişi ile yeni doğan 1300 kişi nüfusu artırır. 6300 kişi artmış olur nüfus. Peki. Bu semtten başka semte göç edenler 7000 kişi, vefat edenler de 3300 kişi. Bunlar da nüfusun azalmasına sebep olur. 10.300 azaldı. Bakın çocuklar, azalma daha çok. 10.300 kişi azaldı nüfus, 6300 kişi arttı. 10.300'den 6300'ü çıkarırsak 4000 kişinin azalmış olduğunu göreceğiz. Nüfus 4000 azaldı C semtinde.
Evet, D'ye de aynı şekilde bakıyoruz. Bu semte gelenler 3400 kişi, yeni doğan 5200 kişi. Topladığımızda 8600 kişi artış oldu. Bu semtten göç edenler, başka yere göç edenler 3800 kişi, vefat edenler 2600 kişi. 6400 kişi azaldı. Artış daha çok D semtinde gördüğünüz gibi 8600 kişi artmış, 6400 kişi azalmış. 8600'den 6400'ü çıkardığımızda 0, 0, 2, 2, 2200 kişi artış olduğunu görüyoruz. Yani D semtinin nüfusunda 2200 artış olmuş. Peki bize ne sormuştu? En çok artan semt hangisidir? Bakın A semtinde azalma var. B semtinde 1800 artış. C semtinde 4000 azalma. D semtinde de 2200 artış olmuş. En çok artış D semtinde olmuştur diyoruz. Cevabımız da D seçeneği. Evet, ikinci sorumuz. Aşağıdaki tabloda bir organizasyona katılan ülkeler ile bu ülkelerin yaptıkları maç sayıları ve maçlara gelen seyirci sayıları verilmiştir. Buna göre maç başına düşen seyirci sayısı hangi ülkede en azdır? Evet çocuklar, tablomuzu incelediğimizde Fransa 4 maç yapmış, 288 bin seyirci gelmiş. İspanya 5 maç yapmış, 400 bin seyirci gelmiş. Maç başına düşen seyirci sayısı en az kaçtır dediğine göre bütün ülkelerin maç başına düşen seyirci sayılarını bulacağız. Fransa'da maç başına düşen seyirci sayısını bulmak için seyirci 288 bin, maç sayısı 4. Yani 288 bini 4'e böleceğiz. Bir maça kaç seyirci düşer onu tespit edeceğiz. 2'de 4 yok. 28'de 4 7 kere. 7 kere 4 28. Evet, 0, 8'i indiriyorum. 8'de 4 2 kere. 2 kere 4 8. Bakın çocuklar 0. Şimdi buradaki 0'ı indirdim. 0'ın içinde 4 yok. Buraya bir 0. Bunu indirdim. 0'ın içinde 4 yok. Buraya bir 0. Bunu indirdim. 0'ın içinde 4 yok. Buraya bir 0. Bakın maç başına düşen seyirci sayısı 72 bin. Fransa'da. Evet, İspanya 400 bin toplam seyirci sayısı, 5 maç yapılmış. 400 bini 5'e bölelim. Nasıl bölüyorduk? Yan yana. 4'te 5 yok. 40'ta 5 8 kere. 8 kere 5 40. Çıkarıyorduk 40'tan 0 0. Geri kalan sıfırları da 8'in yanına yazıyorduk. 80 bin seyirci. Maç başına düşen 80 bin kişi. İtalya 600 bin seyirci sayısı 8 maç yapılmış. 600 bini 8'e bölelim. 6'da 8 yok. 60'ta 8 7 kere. 7 kere 8 56. 60'tan 56 çıktı 4. 0'ı indiriyoruz yanına. Evet, bunu bölmeyi yapamayan arkadaşlarımız için tekrar amaçlı ayrıntılı anlatıyorum. 40'ta 8 5 kere. 5 kere 8 40. 0 0. Şimdi sırada sıfırımız var. İndirdik, sıfırın içinde 8 yok. Buraya bir 0. Sıfırın içinde 8 yok. Buraya bir 0. Son sıfırımızı da indirdik. Sıfırın içinde 8 yok. Buraya bir 0. 75 bin kişi maç başına düşen. Evet, Almanya 840 bin seyirci toplam. Maç sayısı 12. Hemen 840 bini 12'ye bölüyorum. 8'de 12 yok. 84'te 12 7 kere. 7 kere 12 84 0 0. Evet, şu kalan sıfırlarımızı da 7'nin yanına 4 tane yazıyorum. 70 bin. Gördüğünüz gibi çocuklar, Almanya'nın da maç başına düşen seyirci sayısı 70 bin. En az hangi ülkedir? Baktığımızda 70 bin ile Almanya'dır diyoruz. Cevabımız D seçeneği. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki tabloda iki hizmet türünün aylık ücretleri ve kullanım durumları verilmiştir. Tabloyu birazdan inceleriz. Buna göre 8 ay sonunda iki hizmet türü için toplam kaç lira ödeme yapılmıştır? Evet, tabloda çocuklar telefon 40 TL, hizmetlerin aylara göre kullanım durumları, internet 80 TL. Bakın burada bir işaretimiz var. Kırmızı çarpı işareti. Kullanılmayan aylar. Yine burada bir dairenin içerisinde tik var. Ücretsiz kullanılan aylar. Tik işareti de ücretli kullanılan aylar. Buna göre hesaplayacağız. Bakın telefon için çocuklar birinci ay ücretsiz kullanım. İkinci ay ücretsiz kullanım. Ücretsiz kullanılan aylar gördüğünüz gibi.
Geriye kalan 3. 4. 5, 6, 7, 8. aylarda yani 6 ay ücretli kullanım yapılmış. Peki bir ay kaç lira? 40 lira. O zaman 40 ile 6'yı çarpıyorum. 6 ayda 240 TL telefon ücreti ödenecek. Şimdi geliyorum internete. Birinci ay kullanılmamış, kullanılmayan aylar. İkinci ay ücretsiz kullanım. Üçüncü ay ücretsiz kullanım. Dördüncü aydan itibaren 8. aya kadar 1, 2, 3, 4, 5 ay ücretli kullanım. O zaman 80 liradan 5 ay ücretli kullanım yapılmış diyoruz. 80 çarpı 5 400 TL'de buna ödenecek. Toplam kaç lira ödenir? 400 ile 240'ı topladığımızda 640 TL ödeme yapılır bu tabloya göre. Cevabımız da B seçeneği olur. Dördüncü sorumuz. Aşağıdaki tabloda 4 farklı ildeki tekstil sektöründe çalışan işçi sayıları tabloda bu fabrikalarda bir ay boyunca üretilen kumaş miktarları ton olarak sütun grafiğinde gösterilmiştir. Buna göre hangi ildeki fabrikada işçi başına üretilen kumaş sayısı en fazladır demiş. Şimdi çocuklar tabloda iller ve işçi sayıları verilmiş. Sütun grafiğinde ise farklı illerde bir ay boyunca üretilen kumaş miktarları verilmiş. Bakın burada Adana'da 8 çarpı 10.000 ton. Bursa'da 4 çarpı 10.000 ton. Denizli'de 5 çarpı 10.000 ton şeklinde üretilen kumaş miktarları verilmiş. Bize diyor ki işçi başına düşen kumaş sayısı en fazla kaçtır? Bizim Adana'da 160 işçi var. Peki kaç ton kumaş üretmişler Adana'da? 8 çarpı 10.000 ton. 8 ile 10.000'i çarparsak 80.000 ton yapar. Peki kaç kişi üretti bu 80.000 ton kumaşı? 160 kişi. 160'a bölersek toplam kumaş miktarını işçi sayısına bölersek bir işçinin kaç ton ya da ne kadar kumaş ürettiğini buluruz. 160'a bölüyoruz. Evet çocuklar, 8'de 160 yok. 80'de yok. 800'de 160 5 kere. 5 çarpı 0 0. 5 çarpı 6 30, elde var 3. 5 kere 1 5, 3 de elde 8. 0 0 0. Burada 2 sıfırımız var. Bakın buraya yazıyoruz. Adana'da kişi başına düşen Kumaş miktarı üretilen 500 ton çocuklar. Bir işçi 500 ton kumaş üretmiş Adana'da. Peki bakalım diğer illerde nasıl? Çünkü en fazla kişi başına düşen ili sormuş bize. Bursa'da 4 çarpı 10.000 ton. 4 ile 10.000 tonu çarparsanız 40.000 ton kumaş üretilmiştir. Peki bunu kaç kişi üretmiş? 100 kişi üretmiş. Bursa'da 100 işçi var. 100'e bölersek 40.000'i 2 sıfır sileriz ve 400 ton Bursa'da kişi başına düşen kumaş miktarı deriz. Evet. Şimdi gelelim Denizli'ye. Denizli'de toplam 5 çarpı 10.000 ton yani 50.000 ton kumaş üretilmiş. Bu 50.000 tonu 80 işçi üretmiş Denizli'de. 50.000'i 80'e bölüyoruz. Bir kişi kaç ton üretmiş? Kişi başına düşen kumaş miktarını buluyoruz. Evet çocuklar, şu sıfırları silelim. 80'in bir sıfırıyla 50.000'in bir sıfırını sildik. 5'te 8 yok. 50'de 8 6 kere. 6 kere 8 48. 50'den 48 çıktı 2. Yanına bu sıfırı indiriyoruz. 20'de 8 2 kere. 2 kere 8 16. Kaldı 4. Yanına bu sıfırı indiriyoruz. 40. 40'ta 8 5 kere. 5 kere 8 40. 0 0. Gördüğünüz gibi Denizli'de de kişi başına düşen kumaş miktarı 625 ton. Evet. Malatya'yı da bulduktan sonra kararımızı vereceğiz. Malatya'da 6 çarpı 10.000 ton 60.000 ton kumaş üretilmiş. Peki kaç kişi üretmiş? 60 kişi üretmiş. Bölelim 60'a. 60'ı 60'a böl 1. Yanına da 3 0 1000. Kişi başına 1000 ton kumaş üretilmiş. Dolayısıyla işçi başına üretilen kumaş sayısı en fazla 1000 ton ile Malatya'dır diyoruz. Cevabımız da C seçeneği olur.